Nazilli E Tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumumuzda bulunan sakinlerimizin el emeği, göz nuru, el işi ürünlerini Nazilli halkımızla birlikte paylaşmak amacıyla burada bulunmaktayız. Tabii kapalı ve açık cezaevinde birçok sakinimiz var. Orada birçok hayatlar var. Orada kalan arkadaşlarımızın el işi, el işlerini, göz nuru emeklerini sizinle paylaşmak amacıyla, daha doğrusu onların sizin tekrar aranıza katılmalarına bir hazırlık anlamında olan bu etkinliği yapma düşüncemiz çok önem arz etmektedir. Sizlerin bu uzanan ele cevap vereceğinizi ümit ediyorum. Küçük de olsa onlara ekonomik bir katkıda bulunacağını ümit ediyorum. Sergimizin hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun. Şuradan bak, canlı görsün. Vuruyoruz abi. Kartal, kara kartalımız böyle güzel. Burada e, kuş kafesleri var. Evet. Yani, yani hakikaten zor iş bunlar. Bunlar. Eskiden bunlar ağırlıklı. Anahtar. Beğendiğim şey var. Birebir. Nasıl abi? Birebir resimler değil mi? Çok Erdal diye biri yapmış. Mizan değil. Bilmiyorum. Müdür bey nerede? Erdal kim?
Erdal onun yanında çalışan yanında çalışan bir markım
Arkadaş yeni başlayan var mı? Ya. O daha güzel maşallah. Bravo ya. Yeni böyleyse.
Müdür Bey, sizde de bir ressam var biliyorum. Ama emekli oldu. Oldu mu? Çok güzel, o da çok güzel. Burada yaşıyor. Burada yaşıyor. Sergilerde açar o. Burada fotoğraf şeyleri var. Var var.
Parasını alacağım, kadın bakıyor.
İki kişilik kahve içmek için.
on lira.
Şurada var, bak, yedi buçuğa bakarsan. Sen bir gez. Tamam, baştan bir gez gel.
Yardımcı olalım, onlar satıldı. Satıldı. Evet, onlar satıldı.
Ama başka ürünlerimiz de var. Bak, kutularımız var, beş lira.
Başka var.
Tepsiler var.
Şunlar var yine kutularımız.
Efendim?
Metin abi, İ E otuz beş lira yaz, C on sekiz. İ E otuz beş lira, C on sekiz.
Geç gördüm ben seni bugün. Geç mi kaldın?
Ya ben geç haberim yoktu ya.
Bir şey alacağım da.